Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde benim de çok sevdiğim bir yemek olan kıymalı kapuska yemeği yapıyorum. O zaman bu güzel tarife hemen geçmek istiyorum. Öncelikle yapraklarını sarmış olduğum lahananın o ortasındaki damarlı kısımlarını kullanacağım ben. Çünkü beyaz kısımları çok daha lezzetli oluyor bence. Yaklaşık bir kilo kadar lahanam var. Lahanalarımı ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde doğruyorum. O kalın ve damarlı yerlerini daha kolay pişmesi için biraz daha ince doğrayabilirsiniz. Şimdi hepsini doğradıktan sonra güzel bir şekilde yıkayacağım. Bu şekilde arkadaşlar, ne çok ince ne çok kalın olacak. Böyle göstermek istiyorum sizlere kalınlığını. Büyük boy tencereme iki veya üç yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Daha sonra üzerine bir tane orta boy soğanı ufak ufak küp şeklinde doğramıştım. Onları ekliyorum. Soğanlarımı şimdi bir iki dakika kadar kavuracağım. Devamlı karıştırarak soğanlarımı kavuruyorum. Şimdi kavrulmuş soğanlarımın üzerine kıyma ekleyeceğim. Kıyma eklemeniz şart değil ama eklerseniz ekstra lezzetli olacaktır. Çok az bir kıymam var arkadaşlar. Yaklaşık yüz gram kadar. Belki o kadar bile yoktur. Böyle ezerek karıştıra karıştıra kavuracağım. Daha fazla ekleyebilirsiniz. Yani iki yüz iki yüz elli gram kadar artık elinizde ne kadar kıyma varsa daha fazla kıyma da ekleyebilirsiniz. Şimdi kıymalarım kavruldu. Üzerine bir yemek kaşığı e, domates salçası ekliyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Birazcık da domates salçası kavrulana kadar karıştırdıktan sonra e, altını kıstım bu arada arkadaşlar. Çok fazla harlı ateşte değil. Yıkamış olduğum ve doğradığım lahanaları ekliyorum şimdi. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. E, göz kararı ekleyebilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı kimyon, iki yemek kaşığı da pirinç ekliyorum. Damak zevkinize göre de tuzunuzu ekleyebilirsiniz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kullandım. Bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyorum şimdi.
Daha sonra kısık ateşte kapağını kapatarak birazcık susuz şekilde lahanalarla birlikte bütün malzemelerimi kavurmaya devam edeceğim. Yani susuz bir şekilde bir üç beş dakika pişireceğim. Hafif diriliğini kaybettikten sonra lahanalar su ekleyeceğim üzerine. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Üzerine hafif geçene kadar su ekledim. Orta ateşte yemeğim yarım saat içinde pişti. Pişip pişmediğini, e, diriliğinden kontrol edebilirsiniz. İsterseniz tamamen suyunu çektirene kadar pişirebilirsiniz ama ben hafif sulu bıraktım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Benim annem de, e, ben küçükken çok yapardı bu yemeği. Tabii o kıymasızını yapardı genelde. Çünkü kıyma her zaman alınabilen bir şey değildi evimizde. Tabii bana et mi, kapuska mı deseler kesinlikle kapuskayı tercih ederdim. Aynı zamanda arkadaşlar, e, bağırsak dostu, çok güzel bir şekilde bağırsakları çalıştıran bir yemek. Özellikle diyetteyseniz, e, bu yemeği yapabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bağırsaklarınızı çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Yani lahana lif yapısından çok yüksek bir besin olduğu için bağırsaklarınızı, yani kabızlık probleminiz varsa özellikle bu yemeği sık sık yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yemeğim pişti. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Kıvamı da bu şekilde. Çok fazla, e, inceltmeyin. Zaten piştiği zaman küçülüyor. Birazcık böyle dişe gelmesi için hafif, e, kalın bir şekilde doğrarsanız çok güzel olur. Servisini de bu şekilde yaptım. İsterseniz pirinç yerine bulgur da ekleyebilirsiniz ya da hiçbir şey eklemeseniz de olur. Harika bir yemek arkadaşlar. Hem maliyeti düşük hem de çok lezzetli. Dediğim gibi kıymaya da gerek yok. Kıymasız bir şekilde de çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu lezzetli tarifi deneyin. Çok güzel bir kış yemeği. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen desteklemek için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.